Bugün beraber en iyi manga panellerini bulacağız. Şimdi başladık. Oğlum dur ya, oğlum ya. Belki bu Lock'taki Sagi'nin görünüşü taşır. Hangisi daha? Aga Berserk. Aga bak Berserk. Yemin ederim One Piece'in panelleri Berserk'ün bir tane bile paneline geçemez. Ciddiyim. Oğlum bu ne? Aga Berserk. Berserk aşırı iyi. Aga bu daha kaliteli gibi duruyor. Aga One Piece çok kötü ya. Sakamoto Days. Aga Sakamoto Days. Aha Blue. Ha bak Blue Lock mu Dandadan mu? Çok goofy bir panel gibi duruyor. Ama aga bence Blue Lock daha iyidir. Blue Lock panelleri yani. Uf aga net bu. Aga net bu. Aga bak Vagabond Berserk'e yakışır. Berserk'e yani yaklaşır. Aga bu. Uy bak iki tane çok güzel panel. Ama bu daha detaylı. Bir de Kentaro Miura bunu kendi elleriyle yapmış. Hiç CGI olmadan. Aga Monster ya. Monster da güzel. Bak burada hareketleri tahmin etme şeyi var. Yani ne hareketi yapacağını burada göstermiş. Bu aşırı güzel. Ama aga Musashi'nin bu paneli çok güzel. Aga aslında burada CGI kullanılmış. Ama One Piece'in panelleri de berbat ya. One Punch Man diyeceğim. Uf bak. Burada da hareketlendirmeler var. Aşırı güzel. Yani bir sonraki hareketin ne olacağını tahmin edebiliyorsun. Biz yani şu panelden daha iyi, güzel. Aga Sukuna'nın alan genişletme paneli daha iyi. Aga bu ya. Uf aga ne diyorsun? Aga burada Saitama Boras'ı öldürdüğü sahne. Aga bak ben de Berserk'ün 3. mangasında yani işte 3. cildinde mangasının burayı biliyorum. Kont'un kızı bu. Bunu öldürmeye çalışmıştı. Aga bu Saitama'nın paneli daha iyi. Aga ne diyorsun? Aga bu daha güzel. Lan bu ne lan? Bu. One Piece'in panelleri harbi berbat. Aga bana sorduğun soruya bak. Aga bu aşırı güzel. Bu King Kong'dan mıydı? Bak burada Uzumaki şey var.
Aga ikisi de çok detaylı ama Uzumaki bence daha iyi. Sakamoto Days'teki Takakura'nın gelişi aşırı iyi aga. Uf. Aga bunlar çok iyi ya. Ama Berserk. Void'in geldiği sahne. One Punch Man. Naruto'daki dövüş sahnesi. Aga bu. Aşırı kaliteli Vagabond. Kalite anlamına bakarsak Rengoku'nun bu paneli daha iyi. Aga Chainsaw Man. Tatsumaki ve şey neydi onun adı? Tatsumaki ve ha Psikoz'un sayışı. Aga bu panel daha iyi. Chainsaw Man'in panelleri de güzel. Bu. Ippo mu lan o? <laughs> Aga Chainsaw Man. Bu. Ki ay yok, bu da Vagabond'dan. Aga Vagabond çok güzel ya. Bu ne böyle? Takakura'nın geldiği sahne mi bu mu? Aga bu. Aga bu ya. Ganishka'nın geldiği panel de güzel. Bu. Bu da Vagabond. Oğlum bu ne film Vagabond çıkıyor. Naruto ilk defa. İlk defa Naruto çıktı. Aga Berserk'ün bu sahnesi bayılıyorum bu paneline. Bu aga. Aga bu ne çok kalitesiz. Oğlum bu ne abime benziyor adam. Abime benzemiyor da az bir şey benziyor. Aga bu. Uf bak. Burayı biliyorum. Evil Sea Waiter'ın geldiği sahne One Punch Man'den. Aga bu da çok iyi. Ippo sahne. Allah'ın dediği olur bu. Evil Natural Sea değil mi? Aga Psikoz ve Psikosorichi vs Tatsumaki. Aga One Punch Man'in panelleri çok iyi. Aga ne diyorsun? Aga ne diyorsun? <laughs> Neyse en kalitelisine bakacağız. En kalitelisi de ben. Aga bu daha iyi. Aga Tanrı'nın geldiği panel. Aga Tanrı'nın geldiği panel çok iyi One Punch Man'deki. Ah Chainsaw Man yine. Şimdi Chainsaw Man birinci olacak. Aga Rin Itoshi miydi o? Aga bu. Berserk. Uf, çok iyi lan. Bu. Bu. Aga bu panel daha kaliteli. Bu da. Biraz hızlı olarak bu.
Aga bu. Aga Midoriya. Midoriya'nın geldiği sahne çok iyi. Aga yine One Punch Man. Sukuna'nın paneli daha iyidir. Aga bu. Vagabond yine. Aga Vagabond mı yenecek ya? Bu. Aga Tanrı'nın sahnesi aşırı kaliteli. Bu. Kalite açısından bakarsak Evil Naturalisia daha iyi. Bu. Bu daha iyi. Bu. Aga bu. Yine bu. Aga o çok iyiler. Bu. Bu. Aga Emir bana kızmasın ama. Aga Berserk'ün panelleri daha iyi ya. Aga Tanrı'nın geldiği panel. Bu. Bu. Son 16 kalmış. Aga bu. Aga Garo, Spiral Garo galiba finallere çıkacak. Bu. Aga Spiral Garo harbi çıkacak. Aha Vagabond artık eleniyor aga. Ha final. Aga bu panel daha iyi One Punch Man. Aga bu. Aşırı kaliteli. Bana kızacaksınız. Allah'ın dediği olur bu. Dediği olur. Aga bu. Aha final. Bak aga şöyle bir şey var. Bak burada hani var ya Episode neydi bunun adı? İşte canavarlar var ya burada. Bak burada ise Guts var bak. Yani bak bu panelden sonra bu panel geliyor. Ama bu daha detaylı. Bu. Bam! Aga o bu değil de. Harmless Emperor. Harmless Emperor neden çıplak? Burasını sorgulamayın. Bu arada bu Harmless Emperor, bunu bilmezsiniz. En azından One Punch Man mangası okuyanlar bilir.
Hangisi olabilir ki? Allah'ın dediği olur. Allah'ın dediği olurunu yaptım ve Tanrı'nın geldiği panel birinci oldu. Aga Allah aşkına hangi gerizekalı Luffy 05'i yapmış? Aga harbi Tanrı birinci olmuş, Tanrı'nın paneli. Oha. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Sonra iş yaparız. En iyi Blue Lock ikilisi ya da en iyi Blue Lock ikilisi ya da en iyi anime editini yaparız. Görüşmek üzere.